Bir ümitle açtı dolabı. İçinde ne olduğunu biliyordu halbuki. Bir margarin, üzeri ekmek kırıntılarıyla dolu, sahurdan kalma. Az sonra çocukları gelecekti okuldan ve iftarlık bir şeyler hazırlaması gerekiyordu. Ama evde hiçbir şey yoktu. Tek bir lokma bile kalmamıştı. 5 yıldır yalnızdı. 5 yıldır yalnız büyütüyordu çocuklarını. Birbirinden tatlı 3 kız çocuğu. Kocası çok iyi yürekli bir insandı ve 5 yıl önce bir sokak kavgasını ayırmaya çalışırken ne yazık ki arada kalmıştı ve vefat etmişti. 5 yıldır hem anneydi hem babaydı. 5 yıldır hem çalışandı hem ev hanımıydı. Fakat çok zordu. Çaresizlikler içerisindeyken gözü kocasının fotoğrafına ilişti. Bir anda dizlerinin bağı çözüldü. Oturdu yere, sırtını dayadı duvara ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Çok çaresiz. Çok çaresiz hissediyordu kendini. Her iftar vaktinde komşularının evlerinden, mahalleden buram buram mis gibi lezzetli yemek kokuları geliyordu. Ve o artık utancından çocuklarının yüzüne bile bakamıyordu. Bir çaresizlik içerisindeyken bir hüzün ile ellerini açtı ve yalvarmaya başladı Allah'a. İçinden geldiği gibi. Bütün samimiyetiyle, bütün samimi duygularıyla yalvarmaya başladı. Ellerini yüzüne kapattı ve ağlamaya devam etti. Az sonra salona geçti. Salona geçer geçmez kapı çaldı. Çocukların gelmesine daha vakit vardı. Kapıya doğru gitti. Delikten baktı, kimse görünmüyordu. Kapıyı açtı. Açtığında 2 büyük poşet dolusu yiyecek vardı poşetlerde. Çok şaşırdı. Hemen uzattı başını, sağa sola baktı, merdivenden aşağı baktı. Seslendi, kim var orada diye. Kimseden ses yok. Henüz duasını yeni bitirmişken duasına cevap almıştı bile. Bir yardımsever, belki bir komşu, belki bir akraba, belki mahalleden herhangi birisi alıp getirmişti işte 2 poşet dolusu yiyeceği.
Yine dizlerinin bağı çözüldü ama bu sefer mutluluktan. Yine çöktü yere. Gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Hızlıca poşetleri karıştırmaya başladı daha kapının önünde. Gönülden bir şükretti Allah'a. Poşetleri aldı hızlıca, mutfağa doğru gitti. Poşetteki her şeyi çıkardı, dizdi. Hemen eline geçen hızlıca yapabileceği birkaç şey seçti ve başladı yemek yapmaya. Çocukları içeri girdiğinde onların evi de mis gibi yemek kokuyordu artık. Çocuklar da çok mutluydu. Oturdular birlikte güzel bir iftar yaptılar. Ellerini açtılar semaya ve o gizli kahramana, o yardımsevere dua ettiler, teşekkür ettiler ve Allah'a da şükrederek iftarlarını sonlandırdılar. Değerli dostlar, bir Öyküden Hisse programı daha yaptık ama Ramazan ayına denk geldi. Şu an Ramazan'ın 3. günündeyiz. Bu programı daha sonra izleyecekler için de bir not düşmüş olalım. 2024'ün Ramazan'ın 3. gününde yaptık bu programı. Ramazan konseptiyle devam edelim istedik. Bir hisse çıkaralım elbette yine kendimize. Herkes kendi hissesini çıkarsın ve çıkardığınız hisseleri lütfen aşağıda yorumlar kısmında bizimle birlikte lütfen paylaşın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar. Hoşçakalın.